Şimdi bu üç tane üçgen içerisinde Tamgalı'ya baktık. Sülyek köyü önemli bir yerdi. Deve yazısına baktık. Şimdi altın elbiseli adam. Altın elbiseli adamın çıktığı yer bir ova. Burası biraz önce gösterdiğimiz o 7000 yüksekliğindeki Alatau Dağları'nın kuzey ovaları. Bakınız orada dünyanın en güzel manzaralı yerleri var. Şu gördüğünüz eşik, hani kapı eşiği var ya, onlar esik diyor. Çünkü Kazaklar bizim Ş'ye S, onların Ş dediğine biz S diyoruz. Yani onların esik dediği bizim eşik. Burası Eşik Gölü. Dünyanın en güzel manzaralı yerlerinden bir tanesi. İşte bu göl 1967 yılında arkada gördüğünüz dağlara gelen suyu görüyorsunuz değil mi? Şu göl şu anda 2500 metre yükseklikte. Ama arkasında 7000 metreye bulan zirveleriyle ve 70 kilometre genişliğinde 2000 kilometre boyundaki bir dal silsilesinden gelen sular 1967 yılında bu gölü taşıyor. Bu göl taşınca patlatıyor yani daha doğrusu. Şu gördüğünüz Eşik Nehri taşıyor ve Eşik Nehri aşağısındaki Eşik Ovası'nı olduğu gibi sel basıyor, birçok da ölü var. Sene 1967. 69 yılında bu ovanın selle götürülmesi neticesinde yaklaşık 50 tane kurgan ortaya çıkıyor. Kurgan toprak mezar zamanında yapılmış ama binlerce senede bu civarla hemen hemen aynı seviyeye gelmiş. Fakat bu mezar, mezar, toprak mezar.
Anlamı ne kurganın? Kurulmaktan mı?
Kurulmaktan herhalde geliyor. Kurgan diyorlar. Bizim burada da var. Şimdi onu da bahsedeceğim. Anadolu'da da birçok var. Mesela Yassı Höyük, biz Höyük, Höyük de deniyor, kurgan. Oradaki adıyla kurgan. Şimdi 69, evet kurgan diyorlar.
Türkler hala kurgan diyorlar değil mi orada?
Şimdi 69 yılında bu kurganlar ortaya çıkıyor ya. Tabii ki anlıyorlar ki bunlar eski eser var içerisinde tarihi. Ve Sovyetlerin en sıkı, dolayısıyla ekonomik durumunda en bozuk olduğu dönem. Başlıyorlar orada hırsızlar. Bunların bir tane, üç tanesi soyuluyor zaten. Dördüncüsünün 60 metre yüksekliğinde en ortada 2 metre çapında baca açıyorlar. Bunu sordum çünkü bu adama. Şimdi bunun da kim olduğunu söyleyeceğim size. Nasıl çalıyorlar dedim. Çok basit dedi. Meydana gelen tepenin en zirvesine çıkarsın. 2 metre genişliğinde çukur kazıp aşağı doğru indiğin zaman seni dedi direkt mezar odasına götürür dedi. Hakikaten de öyle olmuş. Ve iniyorlar, mezar odasını sayıyorlar.
Bakın mezar odası soyulunca şu resimde gördüğünüz o zamanlar daha yeni mezun Bek Muhammed. Bu arkeolog, yeni mezun. O civarda. Ve ona haber veriliyor işte bu da sayıldı diye. Ben gittim diye el koydum. Ama diyor ana mezar soyulmuştu. Yani esas kral diyelim, Hakan diyelim. Hakan'ın mezarı soyulmuş. Fakat soyulan mezarın diyor, işte batı yönüne doğru söyledi zannediyorum. Batı yönüne doğru toprağın sıkıştırılmış olduğunu fark ettim. Ben diyor ümitsizce kazmaya devam ettim diyor. Günlerce kazıyor. Ve 8 metre ileride altın elbiseli adamın işte şu gördüğünüz mezarına ulaşıyor. Kim? Bu adam. Altın elbiseli adamı bulan, Türk dünyasına kazandıran bu kahraman Bek Muhammed. Neden kahraman olduğunu da söyleyeceğim. Bakın o gün yağmur yağıyordu. Biz yakalandık, ıslandık ama hep böyle geziyor. Bir başka şey, yerde saat yapmış. Güneş saati. Bu ne dedi? Bunu yaptım dedi. İşte saate bakıyoruz. Türk'ün aklı maalesef işte aklı sonradan geliyor. Sonradan bende jeton düştü. Çıkartıp saatimizi vermedik. Adamın saati yok. Neyse. Şimdi bu Bek Muhammed burayı kazıyor, buluyor. Ne buluyor? İçinde 4000 parça altının bulunduğu bir mezar. Şu yüzük oradaki bulunan yüzüğün benzeri. Burada arkadaşımız yaptırdı kuyumcuya. Yüzüğü parmağına takıyor, yürüyerek Almata'ya gidiyor. Almata'ya 60 kilometre. Orada yetkili işte arkeolog başındakileri buluyor. Diyor ki bir mezar buldum. Mezardan bak çıkan yüzük bu. Altın dolu. Bunun üzerine Ruslar ve Kazaklar geliyorlar. Olaya el koyuyorlar ve orası ciddi olarak kazılıyor. İşte şimdi gördüğünüz o gün Rusların çektikleri mezarın kazı raporundan size orijinal resmi veriyorum. Şimdi bu gördüğünüz ağaç kütüklere dedim ki Bek Muhammed'e ne oldu dedim ya, bunlardan hiçbir parça yok mu etrafta? Dedi ki bunun şekilde açtık. 3-4 gün sonra güneşte dedi bunlar tamamen toz oldu. Hiç kalmadı dedi ağaçta. Ve işte gördüğünüz gibi altın elbiseli adam ciddi bir şekilde kazılıyor ve solda gördüğünüz gene kazı raporunda. Orijinal resmi gösteriyorum size. Yani Rusların o anda çektikleri resim. Ne görüyorsunuz? Bir insan yatıyor. Tabi aradan binlerce sene geçmiş. Ayak kemiklerini görüyorsunuz değil mi? Uyluk kemiğini falan görüyorsunuz. Kafa kemiklerini görüyorsunuz. Vücudundaki o siyah siyah gördüklerinizin hepsi altın Düğmeler şeklinde zırh. Bunu derinin üzerine bitişik bitişik dikmişler. Kılıcı sokmak istediğiniz zaman girmiyor. Yani zırh. Hem de aynı zamanda çok muhteşem güzellik tabii ve o düğmelerin hepsinin üzerinde de bu başak derler, hani panterin bir şekli, onun kafasının resmi var. Şimdi göreceksiniz. Sağda ise bu adamın başındaki külah şeklindeki şapkası. Şimdi şapkanın bakar, dikkat ederseniz şuraya ben hocamıza da bölümünüz için hediye bir yağlı boya onun şeyinden getirdim. Şapkasından getirdim. Bakın o tabi yağlı boya çalışması olduğu için tam orijinaline %100 benzemiyor ama şu gördüğünüz orijinali. Şapkanın en üzerinde, keçenin en üzerinde ne var? Altından çok küçük de olsa dağ keçisi var. Hani dedim ya biraz önce Alatavu Dağı'na çıkmak çok önemli. Oraya çıkamıyor. Oranın Allah'a giden bir yükseklik olduğunu bildiği için oraya Alatavu diye diyor. Şimdi bu mezarın çekildiği yerdeki soldaki kapkacakların çoğu altındır, som altındır. Bu mezardan uzatmayalım, 4000 parça arkadaşlar altın çıkıyor. Size söylediğim başındaki şapkanın en üstündeki som altından dağ keçisi. Üzerindeki zırhı. Bunların hepsi tek tek dökülmüş altın baklalar. Zırh.